Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberi. Mahassine Merabet, son röportajında bebeğinin babasını ve düğün tarihini açıkladı. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Bu son dakika haberi eğlence dünyasını sarstı. Güzel oyuncu Mahassine Merabet hem hayranlarını hem de derginin kulislerini şoke eden bir etkinlikte basının sorularını yanıtlarken böyle bir açıklama yaptı. Özel hayatı son zamanlarda sürekli konuşulan Merabet, ayrılıkları, yeni aşkları ve özel hayatını çevreleyen gizlilikle ilgili birçok tartışmanın konusu oldu. Ancak bu sefer itirafı dedikoduların çok ötesine geçti. Röportaj sırasında duygusal bir an yaşayan Mahassine Merabet, "Bugün hayatımın en özel günlerinden biri. Hamile olduğumu öğrendim," diyerek herkesi şaşırttı. Bu açıklamanın ardından kameralar hızla açıldı ve sosyal medya hareketlendi. Mahassine Merabet, son zamanlarda iki önemli ilişkisiyle gündemde. Uzun zamandır birlikte olduğu Cenk Torun ve yakın zamanda ayrıldığı Mahassine'nin eski sevgilisi. Bu durum, Merabet'in bebeğinin babasının kim olduğu konusunda bir tartışmaya yol açtı. Güzel oyuncu röportaj sırasında kesin bir isim açıklamasa da, hafif gülümsemesi şüpheleri daha da artırdı. Mahassine Merabet'in hayranları sosyal medyada ikiye bölündü. Kimileri bebeğin babasının Cenk Torun olduğuna inanırken, kimileri ise Mahassine'nin eski sevgilisinin daha olası olduğunu düşünüyordu. Eski sevgilisinden ayrılmasının hemen ardından gelen bu haber, ayrılığın gerçekten yaşanıp yaşanmadığı konusunda soruları gündeme getirdi. Magazin basınında dolaşan söylentiler, Mahassine Merabet'in aslında çok daha önce bir ayrılık yaşadığını ancak bunu duyurmaya karar vermediğini öne sürüyor. Tüm bunlara rağmen, Torun ile ilişkisinin hiç bitmediği söyleniyor. Bebeğin babası kadar ilgi çeken bir diğer konuda düğün tarihiydi. Merabet, gazetecilerin bu konudaki sorularına açık yüreklilikle yanıt verdi. Her şey yolunda giderse, gelecek yaz güzel bir düğün planlıyoruz. Ancak isim vermekten kaçınan oyuncu, "Kader izin verirse, birlikte keşfedeceksiniz," diyerek basının merakını daha da artırdı. Bu açıklama, düğün hazırlıkları ve bebeğin gelişi açısından yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu.
Gazeteciler, Mahassine Merabet'in kararını büyük bir strateji olarak yorumluyor. Kimileri, aşkını ve annelik haberini aynı anda vurgulayarak dikkat çekmeye çalıştığını söylerken, kimileri ise bunun sadece duygusal bir patlama olduğunu düşünüyor. Cenk Torun'un sessizliği ve Mahassine'nin eski sevgilisinin yorum yapmaması izleyicileri daha da şaşırttı. Tüm bu gelişmeler ışığında Türkiye'nin en popüler isimlerinden Mahassine Merabet'in hayatındaki yeni döneme dair her detay şimdiden merak konusu. Cenk Torun ve Mahassine'nin eski sevgilisinin önümüzdeki günlerde yapacağı olası açıklamalar, bu gizemi biraz olsun aydınlatabilir. Ancak şimdilik kes.